Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine o Asya macera oyunu tekrardan ikinci bölümüne devam ediyoruz. Bu oyuna girdik. Ben oyunda baba, baba niye baba istiyorum ben, niye baba dedim. Neyse ben oyunda bayağı bir değiştim bu arada bakın. Hatta baba soymaya alıştım arkadaşlar. Hatta soyabiliyorum her yerde. Bir de ben bir de yeni silah aldım işte, size göstereyim. Nerede yeni silahımız? Ona şöyle yeni silahımı göstereyim size. Önce silahlarımıza gidiyoruz. Buradan ben aşağı batın buldum. Bunu aşağı doğru tet ata aldım bakın. Oturuyor isterseniz böyle. Bir de arkadaşlar hatta adamlara start e, e, sizin yanınıza gelmiyorlar. Artık şeyle batın aşağı şimdi şimdi. Şimdi aşağı bunu, bunu yaparsanız adamlarınız diğer yanınıza diyor şunun. Bizim diğer adamları çağırıyorum da. Bu arada ben adamları silah sıkmadan çağırıyorum. Yani bir, bir şeyle çağırıyorum ben. Neyse bizim adamlar geldi de biz elimize silahlarımızı alalım. Onlar da yine silahlarını alsınlar. Nerede bu? Bu öne alsın arkadaşlar. Bu öne şöyle şöyle bir silah alsın. De ne alsın eline, ne alsın? Sniper alsın arkadaşlar. Ya bomba, bomba alsın tamam eline. Bomba güzel bir silahtır. Tamam. Elinde bomba atar var gördüğünüz gibi. Tarar hemen bizi. Şimdi aşağı tuyumcuyu soyacağız. Yani tuyumcu merkezi. Biz hemen şey alamıyor muyuz ya? Bizde matkap yok tüh. Şunda var mıydı? Bunda da bakın. Aşağı ben diğer adama değiştim. Şimdi matkap alamıyormuşuz. İşte bizden. Ben işte oraya geldiğimde videoyu başlatırım. Soyacağım. Bu arada arkadaşlar benzinimiz az olduğu için ben benzinliğe gidiyorum. Ben hemen benzinliğe geleyim. Neresiydi benzinlik? Benzinlik. Bu da tamam. Burası değil. Düz dümdüz dümdüz tamam. Dümdüz dedikten sonra ha tamam burası arkadaşlar. Şimdi biz şimdi bunu arabayı şimdi bizim bir arabayı şey yapalım. O neydi arkadaşlar, unuttum ismini. Benzin dolduralım, benzini. Dolduralım hemen. Tamam arkadaşlar. Doluyor benzinimiz. Para vermemiz lazım şimdi ortasına.
Tamam arkadaşlar, paramızı da verdik. Şimdi burada soyacağımız yer arkadaşlar bilmiyorum. Bir ismini bilmiyorum açta okuyamadım. Sonra belki banka soymaya gerek yok çünkü. Ben bankayı daha önce de soyduğum için orada para yok. Yazılım şirketini soyabiliriz ancak. Ya yeni zaten kolayca soyabiliriz. Benzini beş dakikada soyabiliriz hemen arkadaşlar. Da yine reklam diyecek gibi duruyor bu. Bu telefon da tablet taşıyor. Oha. Bu oyunda ilk defa yani.
Açtı mı baban aradın sen?
Yok tane açmadı. Neyse arkadaşlar videomuza devam edelim. D C turbini zaten soymuştuk. Onu sorunu da soymaya gerekiyor. Bizim soyacağımız yer işaretli şu anda. Gidiyoruz oraya. Doğru da arkadaşlar. Böyle de neyse burası ki? He arkadaşlar para yediğimiz parada bankadan para aldığımız yer. Hani banka arıyoruz ya şuradan. Bankadan aldığımız paramızı çektiğimiz yer. Yani bankadan paramızı alıyoruz ya arkadaşlar orası. Oradan çektiğimiz yer paraları. Şimdi burayı soyacakmışız. Tamam. Kapıyı aç. Zaten arkadaşlar diğer demek iki yıldız olduk da bizim diğer adam nerede ha? Bunda mı vardı? Yok. Abi mi yok. Bizim acilen şu adama geçmemiz lazım. Bizim adamın burada geçtik. otuz üç mermisi var bu adamın da. Şimdi işte ben bir tane siyah alacağım. Tamam arkadaşlar açılıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Biz bekleyelim, adamlarımız burada. Açıldıktan sonra şu adama geçeceğim. Ben o adamdan soymak istiyorum. Tamam şimdi o adama geçelim. Bekle. Tamam evet. Tamam mermimizi diyordu. Bu arada bu, bu silah da çok iyi bakın. Tuş atmıyor yani. Orijinal diye sanabiliyor da. Orijinal yani. Neyse. Zaten sniper'ımız var arkadaşlar. Şimdi bundan vursaydık güzel oldu da vuramadık. Neyse soruyoruz arkadaşlar. Değişiyor hatta. Da bu da bir türlü açılmadı bu arada. Ben bir dakika sıkmamız mı lazım acaba? Yok ya sıkınca açılmaz. Matkabımızı aldık da soruyoruz. Da
Doruk baban gece o kağıdı göster baksana.
hani pittit işte pittit.
Hayır abi piknik değil abi.
Pittit hani pittit. Ben onu orada, orada gördüm öğretmen pittit dediğini.
Valla.
Hı hı, valla pittit mi diyormuş.
O Fransızca piknik geldi.
Pittit dedi. Aa, Türkçeden aynısı pittit diyorum ama. Hı? Kesin değil pittit. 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 Ben pittit. Daha biz öldük bu arada. Lan bir dakika. Bu adamların hepsini öldürdükten sonra bizim adamları iyileştireceğim de. Şu adamı iyileştirdik. Diğer adamı iyileştirelim. Bu adamı iyileştiremezsek ben adam değilim de. Tamamdır. Bizim adam bayağı bir fena çatışma halinde de. Bizim diğer adam nerede? üç yüz bin çatışma halindeymiş bu. Burada bizim. İyi de bizim. De mesela bütün adamlar burada. Biz hemen diğer adamımıza bakalım. Bir adamımız. Geliriz bu adamın işte. Neyse işte biz paramızı almaya devam edelim. De. Bu adamlarımız burada bakın. Bunda yüzü bir daha etmiş ya baksanıza. Neyse göstermeyeceğim size bunu. Neyse soruyorum arkadaşlar. Bir roket atar dışarıda bayağı bir polis falan değilse roket atar da haldeyiz zaten. Sniper'ımız var, haldeyiz hepsini. Bu arada bir parayı almak aşırı zor, aşırı, aşırı derecede uzun sürüyor da söyleyeyim. Onu da. Hem daha bu hem daha şu anda polis gelmedi.
Ya oğlum daha gidelim yatak ha.
Neyse arkadaşlar boş verin. Siz. Neyse zaten biz paramızı aldık çıkıyoruz normal. Bu arada burası tuvalet de buraya girilmiyor. Ama neredeyse headshot. Ama burada bir tane var. Abicim. O bu bu şimdi. Bir tane adam. Evet şunu vurmamız lazım. Hop. Diğerleri gidemedi. Onu da öldürdüler. Oo bizim adamlar hızlıymış he. Helal olsun bir dakika. Ama diğerleri zaten hemen gidemedi. Gidemedi diğerleri. Hayatta gidemedi. Ne ne ne? Şöyle yedi mermisi var. Şundan. Tamam arkadaşlar buradaki hepsini aldık. Şimdi gidelim. Zaten burası polis dolmuş. Olamaz hızlı bin. Hızlı bin önce de. Ateş ediyorlar bir de. Neyse arkadaşlar taştık biz. Paramızı alırız artık da. Tam on beş bin tıp paramız var artık da. Ya da bir üç yüz bin dolar mı Vardı. Neyse. üç yüz yirmi doğru. Şu anda bayağı bir paramız var bu arada arkadaşlar oyunda. Şimdi biz bir kaçmamız lazım polislerden de. Oo, drift'e bakın değil mi? Oo. Abi bu polisler polisler bizi durdurdu şu an. Ne olacak? Tutuklan, bu oyunda tutuklamak diye bir şey var bu arada. Boşlar yapabiliyoruz da. Ama bu polisler benim peşimi bırakmadılar. yirmi saatte burada dönüyorum çünkü. Neyse. Evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi bizim bir kaçmamız lazım. Kenarda köşede beklememiz lazım arkadaşlar. Olmayacak yoksa. Bence öyle yapmamız lazım derken. Tam. Şey bak. Neyse. Bize Tesla lazım arkadaşlar ya. Biz böyle dan, dandik arabadan gidersek kurtarma ihtimali çok yüksek diyebiliriz de onlar kendileri çarptı. Biraz arkadaşlar polis traktörü de soyarız. Yani polis traktörünün şeyi, polislerin, polislerin olduğu mekanı da soyarız. Ama bu oyunda orayı da soyabiliyormuşuz. Çok değişik bu oyun gerçekten. Her yeri soymak var bu oyunda bu arada. Bankanın orayı dedik de biz bankayı soymayacağız. Kaçayım buradan da. Abi resmen bizi takip ediyorlar ya. Şimdi abi burası oraya bir spam olmuşlar. Buradan daha tırmanamayız. Öne düşsem önde var ateş, arkaya düşsem. Neyse. Zaten bir de iki yıldız hemen tutuluruz da. Yalnız zor. Otomat da zor. Buraya düşsek direkt nakit paramız gidiyor da. Bizim acilen böyle kenarda köşede bir yerde beklememiz lazım. Böyle bizim bir yerde doğmamız lazım artık. Şu doğumun arkasına diye mesela ekilmemiz lazım. Aslında bizi görecekler de bizim adamlar edinmiyor. Şu adamları vursak mı neyse. Neyse biz arabamıza binelim derken böyle başarılı oldu neyse. Şimdi aşağıya şimdi ev mi soysak yoksa polislerin mekanını mı soysak bilmiyorum. Neyse önce bir ev soyam sonra da polislerin mekanını soyarız. İyi olur. Ev soymanın bu arada matkap lazım bize yine. Bir matkap alayım şöyle. Tamam binin. Bizim adamlar bindi. Şimdi gidelim bakalım bir eve. Eve gidelim. Şu zengin evine mi gideceğiz yoksa? Hadi gidelim. Tamam aşağı gidiyoruz. Bir evi işaret ettim, orayı soyacağız. Neyse.
Bizim bu arabanın benzini bitiyor bu arada, yeni bir araba bulmamız lazım bizim acilen. Tesla olsaydı iyi olurdu da. Yoksa turuncu mu soysak? Neyse. Bu araba, bu araba daha yavaş. Aa, bir tane bizim bir bizim bir arabaya benzer bir araba buldum. Burada. Aa, batarya nasıl işi bu? Lan hızlı gelsin bunlar da. Bunun benzini tam olarak çok da çok çok fazla dolu değil.
Yatak mı?
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.